Kerkük, Kerkük adın yürekte kazdık Kerkük.
Irak Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği tarafından düzenlenen Kerkük Altunköprü Katliamı Anma Programı Türkiye'nin İstanbul şehrinde
Kerkük
Farklı tarihlerde Kerkük'te, Beşir'de, Tuzhurmatu'da.
gerçekleştirildi. Programa çeşitli Türkmen dernekleriyle davetliler yoğun ilgi gösterdi. Şehitler anısına saygı duruşu ile başlayan anma töreni Kur'an-ı Kerim tilavetiyle devam etti.
Türkmen tarihinde bir kara
Ardından günün anlam ve önemine ilişkin protokol katılımcıları kürsüye çıkarak o gün yaşananları anlattı.
Gitti heder. Zaman zalim sözlüydü ona kadar.
gibi diktatör Saddam bile
Kürsüye davet edilen Türkmeneli İnsan Hakları Başkanı Savaş Avcı, Altunköprü katliamı Türkmen tarihinde kara leke olarak geçmektedir dedi.
yargılandığında iki dava için yargılandı. Değerli dostlar, bildiğimiz gibi bugün Türkmen tarihinde bir kara leke olarak, tarih yapraklarımızda bir kara gün olarak geçmektedir. Zira yüz altı insanımız kimliği sorulmadan, kim olduğu sorulmadan sadece Türkmen oldukları için katledilmişlerdir, şehit olmuşlardır.
Çok zamandır sabira, sabiram, arsız oldum.
Daha sonra sahneye davet edilen Türkmen şair Ayhan Haceroğlu, Altunköprü katliamında şehit olan Türkmen vatandaşlar için şiir okudu.
Arsız oldum es sabrıma hairam ya ilahi daha. Ne söyleyeyim yüreğimde var keder, ömür bitti hayatım gitti heder. Zaman zalim sözlüydü ona kadar, muhabbetin yüreğimde var Kerkük, senden uzak dünya bana dar Kerkük. Sen ardından çok mazluma hakkını.
İzleyicilere duygusal anlar yaşatan şiir uzun süre alkışlandı. Programın ardından anma programı ile ilgili değerlendirmelerde bulunan Irak Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Başkanı Mehmet Tütüncü, Altunköprü katliamını her yıl olduğu gibi bu yılda değerli aziz şehitlerimizi bir kez daha burada anmak için toplanmış bulunuyoruz dedi.
Katliamının yirmi dördüncü yılını anmaktayız. bin dokuz yüz doksan birin yirmi sekiz Mart'ında Irak Türkmenleri Devrik Saddam rejimi tarafından hunharca bir katliama tabi. Bugün Altunköprü katliamının yirmi dördüncü yılını anmaktayız. bin dokuz yüz doksan birin yirmi sekiz Mart'ında Irak Türkmenleri Devrik Saddam rejimi tarafından hunharca bir katliama tabi tutulmuşlardır. Ve her yıl olduğu gibi bu yılda bu değerli ve aziz şehitlerimizi bir kez daha burada anmak için toplanmış bulunuyoruz. Altunköprü katliamı Irak Türklerinin maruz kaldığı katliamlar arasında e, en çok şehit verdiğimiz, e, en çok değerli evladımızı, arkadaşımızı e, toprağa verdiğimiz bir bölgemizdir. İnşallah Irak Türkleri, genel olarak Irak halkı da e, bir an önce temennimiz bu ıstıraptan, bu terörden ve iç savaştan, kargaşadan kurtulup refah, huzur içinde bir e, yaşam sürdürmelerini temenni ediyoruz. Altunköprü katliamında ve diğer bölgelerimizde e, şehit düşen bütün dava arkadaşlarımızı bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz.
Kerkük, Kerkük adın yürekte kazdık.